Çok değil, bir bin yıl kadar oldu. Seni gördüm, gözlerim doldu. Bir varmışız, bir yokmuşuz. Gökyüzüne köprüler kurmuşuz. Bir varmışız, bir yokmuşuz. Gökyüzüne köprüler kurmuşuz. Bir varmışız, bir yokmuşuz. Gökyüzüne köprüler kurmuşuz. Koskocaman bir deryada küçücük bir damlayız. Küçücük bir damlada koskocaman deryayız. Bir varmışız, bir yokmuşuz. Gökyüzüne köprüler kurmuşuz. Bir varmışız, bir yokmuşuz. Gökyüzüne köprüler kurmuşuz. Koskocaman bir deryada küçücük bir damlayız. Küçücük bir damlada koskocaman deryayız. Koskocaman deryayız.